Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History iki serisinin eee Birinci Dünya Savaşı'nı yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yani bin dokuz yüz on dört yılında Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde monarşiyle yönetilen bir Osmanlı İmparatorluğu ile oynayacağız. Seçeneklerden hemen zorluğumuzu ayarlayalım. Az saldırganlığımızı biraz kısalım çünkü harita çok dağılıyor. seksen sekiz ideal. Hatta bayağı iyi. Tam tutturdum bu sefer. Şöyle gördüğünüz gibi Osmanlı'yı seçtim zaten. Hemen oynaya basalım. <clears throat> Şimdi önce şu başkentte Ankara'da niye ordu var? Neyse bunları bir götürelim. Ee, aynen. Bunlar bir turlarımız, tur sayımızı arttıralım. Şöyle ilk başta tabii bildiğiniz üzere yavaş yavaş tur geçtiğini siz de biliyorsunuz. Yavaş yavaş hızlanıyor. İlk, ha, önce vergilerimizi ayarlayalım. Malları kısalım. Yatırımları da kısalım. Ee, teknoloji puanları. Şimdi nüfus artışına on beş, on, yirmi ideal çünkü Arap topraklarında hiç nüfus yok. Ekonomi büyümesi on beş, vergi geliri de beş, üretim geliri altı, yedi. Böyle ah be şuna veremedik. Oğlum bizim buralarda niye ordumuz var? Dur. Oh shit. Hassiktir. Putin. <laughs> Putin ne işi var oğlum? Dur şimdi. Şimdi ilişkileri biz bir geliştirelim hocam. Ee, burada Macaristan İmparatorluğu var. Bununla ilişkimizi geliştirelim. İtalya'ya gerek yok. İtalya kim ya? Pataklarım İtalya'ya da müttefikleri var. Bakalım Almanya Weimar Cumhuriyet. Buna da geliştirelim. Bizim ekonomi dört yüz on bin. beş milyon nüfusumuz var. Yani İtalya'yı tokatlar mıyız? Her türlü. Havada karada tokatlarız da. Müttefikleri var veya. Şimdi tur geçelim, paramız biriksin. İlk savaşımızı ne yapalım biliyor musunuz? Ee, bu arada bir önceki serimiz yani şeye Etiyopya İmparatorluğu'na da iyi bir beğeni falan bekliyorum. Bazılarınız şey yapıyor. Yorum yapmıyor. Pardon, yorum yapıyor, video beğeniyor. Pardon, yorum yapıyor, yorumda diyor ki video çok güzel diyor ama be-, kimse beğenmemiş videoyu. Yani o sıkıntı var bizde de. Yani gören, video izleyen herkes eğer videoyu hoş bulursanız like atmayı, bir de abone olmayı, yorum da yapmayı unutmasın. Burada bir Rus savaşı olmuş. Aynen öyle. Şimdi istifade, istifa mı etsek? Yok, istifade mi edelim? Fırsattan diyeceğim. Bu bizi... Oo, ne oluyor lan? Şimdi savaşa girsek mi? Savaşa katılalım mı? Katılırsak Osmanlı İmparatorluğu ile Birleşik Krallık savaşa, Fransa'yla, Ruslarla. Oo, ben katılmam lan. Ne katılacağım ya? Harbiden. Şimdi yüz otuz binimiz oldu. Hazırda birikmiş. Bu ordularla burada bir on bir binlik ordumuz var. Bunlar gidene kadar burada da biraz ordu basalım. Oo, on bin. Mükemmel bir sayı.
Evet. Bu ordular gidiyor. Bura, burada biraz daha ordu bas. Aynen, para mara kalmadı. Para gitti para. Şöyle hemen savaş ilan et. Bulgaristan, ben ne yaptım? Ben kötü bir şey yapmadım değil mi? Bunu oh. Müttefiği yok. Tamam. <laughs> yetmiş ikilik ordularla saldırıyor. Lan Bulgaristan var ya. Alemsin ha. Evet, bu arada yeni bir canlı yayın istiyorsanız, canlı yayın yapmamı istiyorsanız, canlı yayında video çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her beğeni bir canlı yayına teşvik arkadaşlar. Ee, canlı yayın yapmayı ben de çok istiyorum. Merak da ediyorum. Hayatımda hiç canlı yayın yapmadım. YouTube'da yapmadım pardon. Hemen şöyle. Evet, bu ordular gitsin ve Bulgar Savaşı da bitti. Hemen hızlıca davranıp bu, şu direkt şuradan alalım hepsini. Tamam, şimdi. Şimdi yapmamız gereken şuraya on beş bin diz. Şurada yirmi binin tamamını dizelim. Evet, bunlar gitsin. Plevne'yi falan aldık mı lan? Plevne neresi? Plevne, ha, Pleven burası, Plevne. Şimdi ee, bir şey yapalım. Neydi lan? Asimile edelim topraklarımızı. Evet, oluyorlar. Burada bir Romanya var. Romanya buna savaşta mı? Yok. Bunların neden ordusu bu kadar az lan? Yoksa ben mi çok güçlüyüm? Buradan buraya geçiş var mı? Biz her halükarda basacağız zaten buralarda ordu. Bir de şu İzmir'den de liman kurarsak, buradan da bir ordu basarsak, buradan şeyleri önle-, önleriz. Ee, neydi lan onun adı? İşte of, çıkarmaları işte. Allah'ım Allah'ım. Şimdi buradan şöyle. Bu arada bu vasalları salalım. Bunlar ne ya? Allah Allah. Artı yüz mü? Of, uğraştıracak. Şöyle ben bununla bir ilişkilere hakaret etmem gerek. İlişkileri düşüreyim. Eksi otuz üç, eksi yirmi üç, eksi on dört, ay eksi değil artı on dört, eksi üç ve eksi on bir. İlişkileri şey yap, pardon. İlhak talebi diyelim. Bunu alalım. Sanırsam Arabistan'da var. Oo, ben bu savaşı unuttum. Hemen bu aralar burada dağılsın. Bizim burada oğlum biz kafayı mı yedik lan? Lan oğlum biz kafayı mı yedik? Dur dur. Bunu sen bir sil zaten, bu dört bin ordu bir şey yapmaz. Biz kafayı yedik. <laughs> dört bin orduyu oraya dayamışız. İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta savaş olarak algılarsa sıkıntı. Buna zaten azmış ilişkilerimiz. Hemen şuna da ilhak talebi diyelim. Ve alalım. Ordular da bizim olur. Oo, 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 burayı unuttum. Ah, yine unuttum. Ah. Delireceğim ya. Dur dur dur, sen buraya değil. Sen adalara çıkacaksın. Aynen.
Bu arada be-, videoyu beğendiyseniz ve kanalı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sadece kanalı beğendiyseniz bu arada. Beğenmeyenler yani ne yapayım, yapacak bir şey yok. Beğenmediyseniz zorla güzellik olmaz arkadaşlar. Şöyle bu ordularımızı bu burada kalsın. Oğlum buraya yapılmaz mı bir liman ya? Şimdi buraya gidebiliyor değil mi? Gitmesin o zaman. Evet. Bunun zaten az ordusu kaldı. Bunlar ordu ordu kalmadı. Hemen bu orduyu tekrar oraya dene. Bunu çıkarmayı dene. Bunu buraya. Bunu buraya. Evet. Bildiğiniz üzere şurada bir tane ada olması gerekiyor ama yok. Eklememişler sanırım. Neyse bir şey olmaz. Zaten küçücük bir ada. Değil mi? Şimdi bunu yan tarafa kaydır şimdi. on dört bin böyle. Böyle. Bir de böyle. Hemen bunlar bir gitsin. Hı. Lan. Arkadan da orada geliyor. Ha. Şimdi bunlar toplansın bir ortada. Bu orduyu terhis et, terhiş et, he, terhis et. Yunanistan'ın hepsini alabiliyoruz arkadaşlar bu arada. Mükemmel. Karabağ, aa, Karabağ tarihi gitmiş. Lan var ya. Nereler var şu an sende? Ben seni alabilir miyim lan? Tabii o seni almazsa. Hemen hemen hemen. Hadi beyler. Hadi hadi hadi. Belgrad'a Belgrad'a her yere. Belgrad ne lan? Belgrad yok ki. Evet. Bu ordular bir gitsin oraya doğru. Lan oğlum yedin lan Sırbistan'ı. Dur. Toparlıyor sanırım. Araplar ihanet sadece Şammar eyaleti halifeye bağlı açıkladım. Hayda. Yok yere bunda savaşa girdik. Neyse zaten küçücük bir devlet. Değil mi? Lan orada niye asker çıkmıyor oğlum burada? Ha, asimile olmamış toprak. Biz asimile de etmedik lan. Sıkıntı. Ne yaptık? Hayda. Dur. Tamam, sıkıntı yok. Bu aralar böyle ilerliyor. Biz de Sırp savaşımıza başlayabiliriz. Şöyle bunlar ilerlesin. Evet. dokuz binlikte. Yemen Mütevekkili Krallığı. Bunlar gitti. Oğlum ne? Afganlar eyvallah Afganlar. Eyvallah. <laughs> Afganlar ya. Lan Afganlar. Dur şimdi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bir bakalım be bir dakika. Biz şu alttaki savaş... <laughs> Az önce oyun yanıt vermeyi durdurdu. Niye öyle bir şey oldu? Neyse bana ne ya. Aynen bana ne. Şimdi bu buralarda savaşıyorken Oo. Almanya ile savaşa girelim. Savaşa katılayım mı lan?
Katıldım gitti lan savaşa. Ver bana buraların hepsini sen bir. Talepleri gönder. Buradan da bir de şununla da yap. Bu kim lan? Bu kim lan? Ha. <laughs> Dedim bu kim? Ha, Sırplarla da savaşımızı sonlandırdık. on beşlik bir savaş yıldızı. Şimdi hemen buna savaş ilan etmiştik hatırlarsanız. Şöyle bir gönderelim. Navi Pazar. Evet, buralardan tabii ki de alacağız. Hemen arkadan bir ordu göndermemiz gerekiyor. Çünkü ben sığır gibi direkt savaş ilan ettiğim için gördüğünüz gibi mükemmel ya, mükemmel. Aşırı güzel. Şimdi böyle bunlar bir ilerlesin. Bakalım ne yapabilecek. Oo, selam. Selam Fransız kardeş. Bunları bir geri çek. Eee, bunları ileri. Bunlar böyle. Tamam. Şimdi bunlar şu ileriye doğru gitsin. Aynen. Fransızlar da yardım ediyor. Fransızların desteğini aldık. Eyvallah Fransız kardeş. Şimdi bunlar böyle gitsin. Ama Fransa bak çok fazla toprak alıyorsun. Kalbini kırarım. Bu kim? Japon. Japonya'dan askeri erişim istiyorum. Evet. Sen bana verirsen kardeşim. Uganda Uganda yaparız. Aynen öyle. Hemen buraları alalım. Oo, oo, oo. Sakin reis ya. Hemen sa-, hemen saldırıyorsun ya. Ayıp oluyor bak Avusturya kardeş. Şimdi bunlar böyle bir yola çıksın. Oo, beş binlik bir ordumuz varmış burada. Ne ara lan? sekiz binlik ordumuz var lan bizim orada. Oyun bir şeyler yapıyor ama. Osmanlı'ya düşman oğlum bu, bu oyun. Şimdi yavaş yavaş herhalde başlıyoruz şeye. Yo, hiçbir şeye başladığımız yok ki. Şöyle yapalım. Bu arada biz de fark etmeden savaşa katılmışız lan. Aynen. Neyse bana ne. Yani savaş savaştır. Oo. Aldık oraları. Lan orayı geri almak istiyordum ben. Al işte ya, tur geçtim. Ver lan bana oraları. Ver oğlum. Fazlasıyla vereceksin. Neyse biz ondan daha fazla toprak aldık her halükarda. Şöyle yapalım. Buraya da az bir şey gönder. Bunu dağıt. Lan tur nasıl geçerim ben? Zaten işe yaramazmış. Evet, Avusturya'nın da sonuna geldik. Fransa, hayırdır koçum sen? Sen benim topraklarıma mı geliyorsun? Oo abi dokuz, doksan bin, dokuz yüz bin ekonomi ne? Tamam, hemen ben bir barışım yapayım şununla. Avusturya ile barışımızı da yaptık. Büyük ihtimal kabul etmeyecek. Oo, etti lan. Tamam, Almanlarla savaşmama gerek kalmadı. Bir de İtalyanlarla. Bunu da çekelim. Bu orduyu burada unutmuşuz. Şöyle bunları bir geri doğru çekelim. Fransa, sen benden inşallah askeri erişim istemezsin. Şöyle kaç bin? otuz üç, otuz, kırk bin. kırk bine yakın işte ya.
Hemen bu ordu oraya gitsin. Hadi git. Şimdi bu ordu e, başkente bir gitsin. Başkente bir uğrasın. Biz de asimileleri yapalım hemen. Şöyle bir tur geçelim de. Şunlar bir yerine gitsin ya. Bu arada neden kasıyor derseniz her tur farklı farklı eyaletler değiştiği için bu savaş ne de olsa Birinci Dünya Savaşı. Öyle olduğu için bize sıkıntı oldu. Bizim için sıkıntı oldu baya. Baya. Oo, bu ne lan? İsyan mı lan bu? Bu var mıydı burada? Oo, nasıl oldu lan bunlar? Herhalde event, eventledir yani. Şöyle onayla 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 onayla. Haydi lan. Bu arada seriyi beğendiyseniz koskocaman bir like bekliyorum sizden. Lan heh, kendi topraklarını asimile et kardeşim. Allah Allah, kendi topraklarını yap ya. Şimdi e, biz asimileleri yaptıktan sonra videoyu yavaş yavaş sonlandıralım bence. Şu, biraz paramız biriksin gençler. Aynen. Tamam. Bu bizi sevmiyorsa ben sana bir ultimatum gönderirim. Ver lan bana şu eyaletlerini. Vermiyorsan kafana eşerim kardeşim yani sen bilirsin. Yani ben de öyle düşünmüştüm birader. Hemen böyle alalım. Asimile edelim. Neyse, izlediğiniz için ben burada, bunun asimileleri video dışında yapıyorum zaten, önemsiz. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dur ya, içimde kaldı, şunları yapalım. Aha, bizden asker erişim istiyor. Ha, bit bitiyormuş, tamam. Ee, aynen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Azerbaycan kuruldu. Görüşürüz. Bay bay.